Geldim 9. soruya. Şimdi 9. soruda bir yıldız atıyorum. Neden? Categorize diyor, değil mi? Categorize. O zaman bir şey diyeceğim. Boşluktan sonra anlamları diyor. Biz bu tarz ifadelerde kategorilendirilir, düzenlenir, işte yapılır. Bu tarz fiillerde neye gidiyordum? Çok güzel. Açısından, bakımından, sonra e göre, değil mi? With the goal of. Bir kere fiil ing almak zorunda gitti. In terms of, in view of, açısından, bakımından. As well as eklemedir. Böyle bir durum yok. Instead of tercihtir. In contrast with zıtlıktır. Cevabım oluyor Bursa. Burada da kategoriler var diyor. Boşluktan sonra kelimeler ve anlamları arasındaki ilişkiler diyor. Boşluktan sonra obje olduğu için %90 active olacak, değil mi? O zaman aşağıda verb 3 ve be verb 3 gidecek. O zaman Adana gitti, Denizli gitti, Edirne gitti. Peki yukarıya baktım. Ben semantikten bahsediyorum, anlam bilimden. Realize diyorum. They are diyorum. O zaman buralar genel ifadeler değil midir? Aşağıda genel ifadelere baktığımızda öncelik sonralık yok. Genel bir ifadeden bahsediyorum. To oluyor.